Kendini bildi bileli, sanatın içinde gören, sanatın birçok alanında uğraş veren, bu konuda eğitim alan, iddiası olan, tabii bunu iddiadan söz ederken popüler bir şey değil, kendine karşı iddiası olan, duruşu olan ve yapmak istedikleri işlerin peşinde sabırla koşturan bir sanat adamı olarak ifade edebilirim. Çünkü bunu anlatırken esas itibariyle sadece fotoğrafçı değilim. Ben resim eğitiminden geldim. Resim yapıyorum. Yanı sıra fotoğraf kuramı konusunda bir hayli kitap yazdım. Dolayısıyla birkaç gözlük vardı. Ben daha genel bir çerçevede olsun diye bir sanat adamı diyorum. Yoksa bir tek fotoğraf alanında sıkışmış değilim. Belki de bu farklı açılımlar benim fotoğrafımı da zenginleştiriyor. Fotoğraf dışındaki alanları da zenginleştiriyor. Demek ki sanat olgusu hem insanı kültürel olarak besliyor hem de öne çıkarttığı alan, yani fotoğraf, resim, heykel, şu bu, o alanlarda insanı daha kararlı, daha tutarlı hale getiriyor. Bunu ifade edebilirim ben. Fotoğrafın sanat olması için fotoğrafçının sanatsal donelerle beslenmiş olması gerekiyor. Biliyorsunuz dünyanın en yaygın şeyi fotoğraftır. Fotoğraf o kadar çok yaygın ki küresel düzeyde bir hobi haline gelmiştir. Bu yaygınlık içinde sadece bir kameraya bel bağlayan milyonlarca insan var. Birçok fotoğrafçı kameranın yol gösterdiği yönde gider. Yani kameranın içine dünya görüşünü, fikrini, düşüncesini, tasarımlarını, hayallerini, heyecanlarını ve gelecek fikrini koyamaz. Çünkü fotoğraf entelektüel bir uğraştır. Arkasına mutlak bir kültürel olgunluk gerekiyor, beslenmek gerekiyor. O zaman her şey daha kolay. Çünkü dünyaya baktığı zaman karşılaştırmalı, kıyaslamalı, ölçmeli, değerlendirmeli bir bakış açısıyla bakması lazım. Yoksa güzel bir görüntü gördüm, çektim demekle fotoğrafçı olunmuyor. Fotoğrafçı artık Bütün bu donelerden, yani bu magazinel popüler özelliğin dışında bir misyonu gerektiriyor. Artık ben fotoğrafçıyım derken birine arkasındaki kültürel birikimini de sorgulamak lazım. Yoksa cep telefonları, diğer görüntü aygıtları herkesi görüntü kayıtçısı haline getirmiştir. Görüntü avcısı haline getirmiştir. Biz fotoğrafçıyı bu noktada ben daha farklı görüyorum. Fotoğrafçı bir kere sanat disiplinini eğer bir okuldan alamıyorsa kendini yetiştirebilir hayatta. Çünkü bu anlamda çokça kaynak kitap var. Ondan sonra diğer sanatlar arasındaki ilişkileri iyi kavraması lazım. Mesela resim sergilerine gezmeli, heykelleri incelemeli, ondan sonra edebiyatta haşır neşir olmalı, şiirin dilini bilmeli, ondan sonra önemli filozofları, politikayı, güncel dünyayı takip etmeli. Çünkü fotoğraf daima hayata dayanan bir alandır. Hayatta birikimleriniz ne kadar güçlüyse ortaya koyacağınız fotoğraf da o kadar güçlü olacaktır. Benim 1972'de başladım. 72'den 82'ye kadar belgesel çalışmalar yaptım. Doğduğum, büyüdüğüm kasabalara, şehirlere, köylere dolaştım ve çoğu da yakın akrabalarım olmak üzere samimiyetine güvendiğim, yüzünden iyi ifadeler alabileceğim, samimiyetini fotoğrafa yansıtacak insanlar arasında çalıştım. 1982'de 12 Eylül darbesinin akabinde bu belgesel ve tarih yazımı sevdadan vazgeçtim. Çünkü belge fotoğraf bir tür tarih yazımı. Daha çok yaratıcı ögeleri öne çıkaran, sanatsal biçim ve unsurları ön plana çıkaran bir çalışma tarzı seçmeye başladım. Önce renkli soyutlamalarla başladım. 1982'de İstanbul'da öyle bir sergi açtım. Sonraki yıllarda daha içeriği tarafımdan belirlenmiş ve belli bir çalışma disiplini getiren tematik şeylere girdim. Yani doğada güneş kovalamak yerine, herhangi güzel anlar yakalamak yerine sorun olarak önüme çıkan ve fotoğraf diliyle anlatabileceğim temalara yöneldim. 2000'li yıllara doğru Kentler İmgeler diye bir seri başlattım. Her şehrin ruhuna ilişkin bende iz bırakan şeyler vardı. Prag'ı Kafka'nın izinden görmeye çalıştım. Kafka sevgilisi Milena'ya yazdığı mektuplarda kaos dolu bir ruh halinden söz eder.
İç çatışmalarını anlatır. Zaman zaman Almanya'da, zaman zaman Prag'da yaşar. Bu kaosu yazan mektupların çoğu Kasım ayına denk düşüyordu. Ben de Kasım ayında gidip şehri görmeye çalıştım. Gerçekten karamsar, iç karartıcı, soğuk ve hiçbir şey insanda hiçbir heyecan uyandırmayan bir şehirdi. Bu arada Nazım'ın da orada izlerine rastladım. Onu da kitaba dahil ettim. Hatta Nazım'ın bir şiiriyle benim çektiğim bir fotoğrafın nasıl birbiriyle örtüştüğünü de kanıtlayacak iyi bir örnek koydum. Meğer Nazım'ın oturduğu masada ben de oturmuşum. Yani 20 yıl kapalı kalan kafesinde. Budapeşte'de de aynı ruh haliyle biraz da Osmanlı sonrası Buda nasıl bir şeydi? Çünkü Budapeşte'nin ortasından geçen Tuna Nehri, bir tarafı Osmanlı'nın Buda şehri, bir tarafı Macarların Peşte şehri. Buda'daki izler biraz hüzün vericiydi. Orada işte yıkılan Osmanlı mimarisi, hanlar, hamamlar, kervansaraylar, camiler filan. Ortada bir kabuk gibi duran bir Gülbaba türbesi vardı. Bu tür kentsel imgeler beni hep heyecanlandırmıştı. Son İzmir'de, İzmir'in işgalden kurtuluşunun 100. yılında hem meraklı bir gezgin, hem kentin ruhunu duyumsamaya çalışan bir alımlayıcı ve İzmir'de kendi hikayelerimi aradım. Bir hiç tanımadığım bir kentte kendi hikayelerime denk düşecek neler var, hangi görüntüler var, onu elde ettim. Umarım insanların hikayeleriyle de buluşan bir şey. Ben bir fotoğrafı çekerken kesinlikle arka plan beni dürtecek. Ya bir romanın kahramanının bir olayıyla karşılaşacağım. Ya politik bir durumla karşılaşacağım. Ya benim bir fotoğrafçı olarak öneride bulunacağım bir gerçeklikle karşılaşacağım. Ya da ham bir gerçekliği provoka edecek, onu slogana dönüşecek, belki insanların iç dünyasında deprem yaratacak bir görüntüye dönüştürmeyi beklerim. Yani benim fotoğrafım görünür nesneler üzerinden değil, bilincimin dünyasında beni dürtükleyen olgular çerçevesine bakarım. Dolayısıyla bir olay herhangi bir olay değildir benim için. Bir olay fotoğrafa taşındığında yepyeni bir söylem geliştirecek fotoğraf olmalı.
Fotoğrafı estetik kılan fotoğrafın diğer sanatlarla olan ilişkisinin doğru kurulmasıdır. Fotoğraf biliyorsunuz zaman ve hızı temel alan bir sanattır. Diğer sanatlardan farklı olarak fotoğraflardaki şeyler tümüyle bize gerçeği anlatmasa da gerçekten alınmış şeylerdir. O halde gerçekle temas eden yegane sanat fotoğraftır. Sanat ve gerçek, iki olguyu bir araya taşıyacaksınız ve fotoğrafı kendi dinamikleri içinde, kendi görsel dengesi içinde, kendi renk algısı içinde ve mümkün olan en az unsurla en çok şeyi anlatacak şekilde yapmalıyız. Yani fotoğraf ne kadar duruysa, ne kadar yalınsa, ne kadar az öge ile donanmışsa fotoğraf o kadar güçlü bir etki yapar. Bu kolay bir şey değil. Bunun için de kesinlikle sanatsal bir disiplinden mutlaka geçmek gerekiyor. Ya da bir üst duyarlılık geliştirmek gerekiyor. Şimdi analog fotoğraf çalışmada hepimiz bilindiği gibi 36 pozluk bir filmle yola çıkardık. Hadi en varlıklı olanlarımız birkaç film alıp götürürdü. Dolayısıyla film sayısı çok az olduğu için konuları abur cubur çekmezdik. Konuların önünde düşünür, tartışır, yorumlar, görüntüye uygun olup olmadığına karar verir. Ondan sonra ince eleyip sık dokuduktan sonra çekerdik. Bazen çok güzel görüntüyü çekmezdik filmimiz heba olmasın diye. Bu ne getiriyordu? Bu bir konu karşısında fotoğrafçının düşündüğünü, tartıştığını, tanımladığını ve karar verdiğini gösteriyor. Dolayısıyla o fotoğraflarda çok daha az kusur vardı. Çünkü üzerinde düşünülmüş görüntülerdi. Dijital fotoğraf insanlara şunu getirdi. Gör, bas, çek, git. Düşünme işini sonraya bırak diye. Şimdi bir konu karşısında düşünüp fotoğraf çekmek ile bir konuyu çekip sonradan düşünmeye yönelmek veya karar vermek arasında çok büyük farklar vardır. Yani bir grup kelimeyi al, romanı sonra yazarım demek ile <laughs> bir romanın taslağını hazırlayıp romana başlamak gibi bir şey bu. Ben birçok fotoğrafçının zayıf kalmasının, güdük kalmasının, kendisini iyi ifade etmesinin arkasında bu fikri zeminin doğru kurulmadığına inancımdan geliyor.
Fotoğrafı sanat olarak görmüyorum ama bir sanatçının elinde fotoğraf sanat olabilir. Çünkü çekilen düğmeye basıldığı sürece ortaya sanat çıkacağı kocaman bir yalandır. Böyle bir şey olamaz yani. O zaman dünya sanatçıdan geçilmez. Böyle bir şey söz konusu değil. Fotoğraf bir sanatçının, kamera bir sanatçının elinde ancak bir iş yapabilir. Sanatçının süzgecinden geçmeyen hiçbir görüntü sanat özelliği taşımaz. Elbette, elbette doğada herhangi bir fotoğrafçıya göz kırpacak birçok sürpriz olay vardır, rastlantılar vardır, tesadüfler vardır. Bunlar bir insanı sanatçı yapmaz. İyi fotoğraf sahibi yapabilir ama. Çok güzel bir görüntü çekebilir, çok anlık bir şey çekebilir ama o sanatçı olamaz. Sanat bir serüvendir, bir süreklilik işidir. Yani bir hayat tarzıdır sanatçı olmak. Valla ben şehirlerin el değmemiş, yani modern teknolojiyle ifade edilmemiş köşelerini çok severim. İsterse içinde milyonlarca fotoğrafçı gelsin. Ben her zaman kendi düşünce dünyama uygun imgeler bulurum. Dolayısıyla ben yükselmemiş binalar, teknolojinin girmediği, insanların hayatını elleriyle kurduğu alanları çok seviyorum. Her yerde, dünyanın her yerinde bu alanlar, hikayeleri olan alanlar. Mesela İzmir'de de böyle alanlar seçtim. Yani gökdelenler irite edici bir kente yeni bir şey, kazık gibi duruyor şehrin tepesinde. Orada nasıl bir hayat olduğuna da zaten şaşıp kalıyorum. İçinde çocukların oynadığı, ondan sonra esnafın sesinin geldiği, işportacının şey yaptığı, çağrı yaptığı sokaklar bana hayat veren yerlerdir. Benim için bütün bu böyle yerler hep ilginçtir, hep heyecan duydum, hep çok fotoğraf çıkarabileceğim alanlardır. İstanbul'la ilgili maalesef özel bir çalışmam olmadı. Biraz sindirmek istedim, İstanbul'u tanımak istedim. Ancak benim şimdiye kadar kentlerle yaptığım şeyi tanımadığım kentlerde hem tanıdım hem çektim ya da hem çektim hem tanıdım. O bir yoldu. İstanbul'u geçen kıştan bu yana Yayan keşfetmeye karar verdim. Atlıyorum belediye otobüsüne, Edirne Kapı'da iniyorum. Fatih semtinin bir bölgesini esas alıyorum. Orada ne kadar mimari yapı, kervansaray, cami, kümbet, kilise, havra ne bulursam, sivil mimari ne bulursam inceliyorum, gözlemliyorum, tek tek geziyorum. Böylece kentin profilini çıkarmaya başladım. 4 ay boyunca Fatih'ten çıkamadım. Fatih semtinden. Karagümrük'e en son ulaşmıştım. Bu sergi nedeniyle İstanbul'dan bir süre ayrıldım. Bundan sonra bu gezilere devam edeceğim. Kenti ruhen keşfetmek önce. Burada fotoğraf serilerine çok dalmak istemiyorum. Belki İstanbul'u ileride bilemiyorum, soyut görüntülerle anlatırım. Yani şehri somut nesnelerle, somut simgelerle anlatmanın çok da önemli olmadığına inanıyorum. Yani İstanbul'u soyutlama yoluyla da anlatabilirim. Ama ben şimdilik besleniyorum İstanbul'u. Yayan, yürüyerek keşfetmeye çalışıyorum. Ara Usta bana göre Türkiye'deki ciddi entelektüellerden biri. En az bilinen yanı bu. Ara Güler'in kültürel kimliği, Ara Güler'in bize yansıtmadığı birikimleri var. Mesela hangi gelenekten yetiştiğini çok kimse tartışmamıştır. Ara Güler'i yetiştiren gelenek nedir? Hangi ailevi nedenler, hangi kültürel nedenler, hangi dinsel ve etnik nedenler onu bir büyük sanatçı yaptı, onu pek tartışmazlar. Ben Ara'nın bu yanıyla çok daha ilgilendim. Onun için mesela fotoğraflarında derin bir 1950'lerin İstanbul gayrimüslim hayatının izlerini görüyorum. Ciddi bir şeydir. Halk adamlarıdır, balıkçıdır, hamaldır, efendime söyleyeyim küçük esnaftır, atölye sahibidir. Ama gerçek bir Osmanlı ve Cumhuriyetçidir bu insanlar. Bu insanlar hayatın en önemli dinamikleri. Ara Güler onların hayatına kamerasını yöneltirken sadece bir fotoğrafçı olarak bakmamıştır. Onların hayatı hakkında bize bazı tanımlamalarda bulunmuştur. Yani bilmemiz, tanımamız gereken boyutlarını da aktarmıştır. Türkiye travmalar ülkesidir. Ara Bey de bu travmaların tam ortasında hayata gözlerini açmış, kamerasını kullanmış, şahit olmuş. Ondan sonra fotoğraflamış, hüzünlenmiş, acı duymuş, sevincini yaşamış bir kültür insanı. Ben onun için Ara Bey'i sadece fotoğrafçı olarak görmem. Ara Bey'i 1940-50 kuşağının aydınlanmacı entelektüelleri arasında bir figür olarak görürüm.
Fotoğraf bugün yeni bir dil haline gelmiştir. Fotoğraf geçen yüzyılda emperyalizmin gözüydü. Sömürgeciliğin gözüydü. Çünkü sömürgeciler dünyayı ele geçirdiklerinde fotoğrafa başvurarak çıktılar yola. Ve Uzak Asya, Afrika'ya, özellikle Balkanlarda fotoğrafçılar çok cirit attı 1800'lü yıllarda. Bu elde edilen gözlemler sonucunda masaya yatırılan iki büyük imparatorluk sahneden çekildi. Birisi Avusturya Macaristan İmparatorluğu, birisi de Osmanlı İmparatorluğu. Fotoğrafın bu gözlem boyutu hiç öneminden bir şey yitirmedi. 1900'lerden itibaren Ön Asya, Orta Asya, Afrika'da yine fotoğraf yoluyla ülkelerin kimlikleri, kültürel değerleri, değer yargıları, bunların hepsi görüntülerle elde edildi. Bunlar giderek giderek sömürgeleştiler. Yani fotoğraf masum bir şey değildi geçen yüzyılda. Sömürgecilerin gözü olarak işlev gördü. Bugün fotoğraf ters bir işlevi yerine getiriyor. Bu sefer sömürülenlerin gözü olmaya başladı. <laughs> Sömürülenler dünyayı fotoğraf gözüyle deşifre ediyorlar. Tamam mı? İfade ediyorlar, ortaya koyuyorlar. Yanlışları, eksiklikleri ortaya koyuyorlar. Fotoğraf artık idare edenlerin değil, idare edilenlerin elinde. Onun için milyonlarca amatörün dünyayı dolaşıp fotoğraflar aracılığıyla değer üretmesi biraz buradan geliyor. Dolayısıyla herkes bu fotoğraf tarikatının bir üyesi olacaktır eninde sonunda. Biz ömrümüzü bunda geçirdik. Gelecek fotoğrafçılara ne diyelim? Aydınlık bir dünya dileyelim. Güzel görüntüler dileyelim ve mutlak ama mutlak bilinçli bir bakış açısı temenni edelim. Bunu söyleyebilirim en son.